Abi ne yapıyorsun ya?
YouTube'a sert bir giriş yapıyordum.
Ne sert giriş abi, otur hadi ya.
Ya bir YouTube'a video çekelim dedik, D M'lerini okuyalım dedik. Bu kadar çocuğu bir araya gelmiş. Nasıl bu kadar mesajları utanmadan yazabiliyorlar ben anlamıyorum abi. Bunlar bana ya kafayı yedirtecek ya da ben delireceğim yani. Bunların hepsini bir araya toplayıp var ya, vereceksin odunu vereceksin odunu ya.
Hayır.
Gel gel. Gel bir fotoğraf çekelim. Bugün her yerde gezip dolaşan efsane ve hayat hilesini deniyoruz. Sloş tak bakalım abicim şunu. Veriyorum. üç, iki, bir. Selamlar. Artık biz de Sıla ile beraber YouTube'dayız.
Çekmemizi istediğiniz içerikleri yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz.
Bizim neler yaptığımızı, nasıl eğlendiğimizi merak ediyorsanız abone olmayı unutmayın.
Nasıl eğlendiniz?
Bay bay, görüşürüz.